İyi günler baba.
İyi günler Orhan.
Manzaralı oda diye ebesinin amına gönderdiler beni. Yürü yürü bitmedi.
E, deniz kıyısı değil miydi senin odan?
Odadan asansöre dört vesait değiştirdim Melike. Ama odalar iyi baba. Sıçası yoksa da sıçıyor insan. O ısıtmalı klozetlerden evlere de birer tane yaptıralım baba. Sana da çok iyi gelir.
İyi günler baba.
Ne oğlum, morlukları kapatacağım dedin. Ne sıva çekmişsin yüzüne.
Ne iyi? Yok, duştan çıktım geldim ya.
Ne oğlum?
Yok.
Ulan güneş gibi parlıyorsun be.
Yok ya, suyundan olabilir Miami'nin. Suyla ilgili olabilir.
İyi olmuş ama. Tam orospu makyajı.
Yok ya, makyaj falan yok ya Allah aşkına.
Hasan.
Merhem sürdüm baba valla.
Sen dayak mı yedin yoksa travmatik bir süreç mi bekliyor bizi?
Dayak yedim baba.
Güzel. Sen odaya eskort mu çağırdın?
Yok. Yok baba.
Çağırmış baba.
Baba ben böyle bir şey yapsam sana söyler miyim?
Çağırmış baba.
Net.
Çağırdıysam benden özür dileyecek mi?
Odaya eskort çağırmadıysan en adi orospu çocuğu. Özür dilerim baba.